Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda çarpanlara ayırmada ortak çarpan parantezini alma sorularından bahsedeceğiz. Esasında daha öncelerde çok da defa yaptığımız bir şey ama burada da şöyle birkaç tane soruyla değinmek istedik. Bu tarz soruları ne yapacağız? Ortak çarpan parantezi arayacağız. E, alacağız daha doğrusu. Dolayısıyla ortak çarpan arayacağız. Ve e, genellikle sadeleştirme sorularında kullanılan bir kavram olduğu için eğer aynı ifadeler gelirse alt ve üstte pay ve payda da bunları da sadeleştireceğiz. En sade haline ulaşacağız. Şimdi ortak çarpan parantezini alma noktasında önce ortak çarpan bulacağız dediğim gibi. Örneğin burada bize böyle bir cebirsel ifade verilmiş. Bu ifadenin çarpanlarından biri soruluyor. Dikkat ederseniz ax artı ay'de a'lar, bx artı b'de de b'ler ortak. O halde burayı a, burayı da b parantezine alsak a parantezinde x artı y gelir burada. Burada da b parantezinde x artı y gelir. Şimdi bu iki aşamalı bir ortak çarpan parantezinde alma işlemi olacak. İki durumda da x artı y'ler doğdu. Dolayısıyla x artı y de artık ortak bir çarpan. X artı y parantezine alsak birinci x artı y'nin yanında a, ikincinin yanında da b var. Bu durumda x artı y çarpı a artı b oluşuyor. Bu çarpanlardan biri x artı y, diğeri a artı b olduğu için ve şıklarda a artı b olduğu için cevap B şıkkıdır diyebiliyoruz. Şimdi ikinci sorudayız. Burada a eksi b ve k eksi n beş ve üç olarak verilmiş ve bize aşağıda A K artı B N eksi A N eksi B K ifadesinin eşiti soruluyor. Şimdi bu tip sorularda ne yapacağız? Yukarıda bize A, B, K ve N verilmeden sadece farkları verilmişse ve aşağıda bu ifadenin A, B, K ve N ne olduğu bize sorulmadan ifadenin toplamının ederi sorulduysa, yani özetle bize bir bilgi sorularda verilmediyse ve bizden o bilgi buna rağmen istenmiyorsa biz ona istediğimiz değeri verebiliriz. Burada kime ne vermek mantıklı diye bakalım. Burada B'ye örneğin sıfır versek. B sıfır olduğunda bakın aşağıda bu burada B var sıfırlar, burada da B var sıfırlar. A beş olur bu durumda. Şimdi burada N'ye ne verebiliriz? Hemen onu da bakalım. N'ye de isterseniz sıfır verin, isterseniz bir verin. Fark etmez, ona da bir verelim. Burası ne olur? dört mü gelecek? Şimdi bunları yerine yazın. A çarpı K yani beş çarpı dört e, artı B çarpı N yani sıfır çarpı bir. Sonra A çarpı N beş çarpı bir ve burada da en son B çarpı K var değil mi? O da e, sıfır çarpı dört. sıfır çarpı dört. Bu neleri soruluyor bize? Şimdi bunlar sıfır olduğu için gitti. beş kere dörtten yirmi eksi beş kere birden beş. Cevap neymiş buradan? on beş olurmuş diyebiliyoruz.
Geldik bir başka soruya. Farklı farklı sorulardan bahsetmeye çalışıyoruz. Şimdi burada x, y artı x artı y artı bir bölü x, y artı x eksi y eksi bir var. Şimdi yukarıyı şurayı x parantezine alsak x parantezine y artı bir olur. Bakın bir daha bir y artı bir oluyor ondan sonra. Aşağısında x parantezine alalım. Yine y artı bir var. Sonrası eksi y eksi bir. Dolayısıyla orayı eksi parantezine alsam da y artı bir desem çok daha temiz olur. Şimdi ne oldu bakın. Yukarıda da aşağıda y artı birler ortak. Y artı bir parantezinde yukarısı x artı bir. Aşağıda da yine y artı bir parantezinde x eksi bir var bu sefer. Bu on bir bölü dokuzmuş. Bunlar gitti. Bu durumda x artı bir bölü x eksi birin ederi on bir bölü dokuz. X'i bulacağız. İçler dışlar yapalım. dokuz çarpı x artı bir, on bir çarpı x eksi bir eşit. on bir çarpı x eksi bir nedir? on bir x eksi on bir. dokuz çarpı x artı bir de dokuz x artı dokuz. dokuz x'i bu tarafa, eksi on biri bu tarafa atacak olursak iki x'in ederi yirmi. Dolayısıyla x'in ederi on gelir. Ve son bir soru daha çözelim. Şimdi burada da yine aynı durum söz konusu. İkinci soruyu çözmüştük hatırlarsak. Buna göre bir değer vererek bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Burada z'ye sıfır verelim. Aşağıda bayağı bir işimizi görür. Z sıfır olursa y üç olur. Şimdi y'ye verdiğimiz değeri burada kullanacağız. O halde x beş olacak. Bu değerleri yerine yazacağım. X çarpı burada m var değil mi? X çarpı m dediğinde beş çarpı m eksi y çarpı m var. Yani üç çarpı m. Daha sonrasında artı x n var. Yani x burada neydi? beşti. beş çarpı n eksi y çarpı n var. Yani üç n. Ve aşağısına bakalım. X m yani beş m. M'yi bilmiyoruz sonuçta. Eksi z m. Z sıfır zaten. sıfır çarpı m. Sonra x çarpı n yani beş n ve eksi z çarpı n yani sıfır çarpı n. beş m eksi üç m'den iki m, beş n eksi üç n'den iki n ve burada aşağıda ne var? Bakın beş m eksi sıfır m'den zaten beş m gelir ve beş n eksi sıfır n'den de yine beş n gelir. Yukarı iki parantezinde m artı n, aşağısı beş parantezinde m artı n oldu. M artı n'ler aynı olduğu için gitti. iki bölü beşmiş yani cevap ama şıklarda böyle verilmemiş. Virgüllü verilmiş. O halde paydayı genişlettiğimizde ona dört bölü on olur ve bu da sıfır virgül dört olduğunu söyler bize sorunun cevabını. Evet, ortak çarpan parantezine almayla alakalı belli başlı hatırlatıcı sorular söylemeye çalıştık. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.